Dört yüce gerçek ya da dört asil hakikat, Four Noble Truth. Ve birincisi dukkha. Yaşamda acı var. Çok basit gerçekler, bakın çok net açıklayacağız birazdan. Buda'nın aydınlandığında keşfettiği şey, yaşamda acı var. İki, samudaya. Bu acının ıstıraba dönüşmesinin bir sebebi var. Yani acı çekmek, ızdırap, acının acı çekmeye dönüşmesinin sebebi, kaynağı belirli bir nedene bağlı. Arzulama, korkular, kaçınma, sürekli tatmin olmama hali, susuzluk. Üçüncü yüce gerçek, niroda. Niroda, dindirilmesi demek ya da alevin sönmesi anlamında. Üçüncü gerçek, bu ızdırap sonlandırılabilir. Arzuların sona ermesiyle, korkuların bırakılmasıyla. Dördüncü yüce gerçek, magga. Acı çekmenin sonlanmasının bir yolu vardır. Yani bir yönteminden bahsediyor ve Dharma işte bu dördüncü asil hakikatte sekiz aşamalı yolu anlatıyor. Sekiz aşamalı yol şimdi eğitimimizin bir parçası değil ama başka eğitimlerde anlatıyorum. Magga, acı çekmenin sonlanmasının metodu erdemleri, farkındalığı ve bilgeliği geliştirmek. Dharma tam olarak bu üç tripod üzerine oturuyor. Erdemler, etik pratik, farkındalık, işte mindful dikkat ve mindfulness'ı geliştirmek ve bilgelik. Bu etik ve farkındalığın birlikteliğiyle çalışmak, egzersiz etmek ve içgörüyü geliştirecek bir zihin elde etmek. Şimdi biraz bunun üzerine konuşalım. Biraz daha tekrar açarım bu e, dört yüce gerçeği. Zaten elinizde olacak. Şimdi bu dört yüce gerçek benim için dürüst ve şefkatli. Yani ben buna şefkatli dürüstlük diyorum Buda'nın dört yüce gerçeğine. Çünkü insan olmanın en temel gerçeğini anlatıyor. Basitçe ve son derece dürüst bir şekilde yaşamda acı var, acının sebebi var, acının sonlanması mümkün ve sonlanmasına giden yol var diyor.
Şefkatli, çünkü sadece yaşamda acı var deseydi ve bize bir çözüm sunmasaydı son derece acımasız olurdu, değil mi? Çok realist olurdu ama aynı zamanda da pesimist olurdu. Optimist realist, iyimser, şefkatli bir dürüstlük. Çünkü o acının, o ızdırabın sonlanmasına giden yolu, reçeteyi bize sunuyor. İyileştirmeye odaklı. İnsanlık için muazzam basit bir formül bu. Eğer biz üçünü, ilk üçünü farkındalıksızsak zaten uyguluyoruz bağımlılıklarda. Mesela stresliyim, acı var. Bu birinci gerçek. Acı çekmenin sebebi var, ikinci gerçek. Çünkü patronum beni azarladı. Acımı dindirebilirim. Sonlanması mümkün acı çekmenin. Bir sigara içip rahatlayayım. Eğer farkındalıksızsak bakın bu ilk üç gerçeği e, uyguluyoruz bağımlılıklarda. Ve bu değil, bu ilk üç gerçek değil öğreti. Dördüncü gerçek. Eğer derin bakmazsak bu üç gerçeği ardı ardına bunu uygulamak, yani üçüncüsü acı çekmeyi sonlandırmak için kısa vadeli rahatlama yöntemlerine gitmek ızdırabımızı sonlandırmıyor, aksine daha da arttırıyor. Ve bizler bilincimizi bu acıdan sürekli o anlık kaçışlara, anlık rahatlamaya şartlıyoruz. Ama dördüncü hakikat, erdemleri, etik bir yaşamı, farkındalığı ve içgörüyü, bilgeliği geliştirmek, işte orada tümüyle bu döngüden çıkmanın bir formülünü anlatıyor. Bir